Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj çantamı inceleyeceğiz. Evet, resmen kendinden taşıyor. Vallahi bunun hiç özelliğini incelemeyeceğim. Çünkü yani makyaj çantamın içindekiler amaç. Tamam. Gözüm kapalı bir tane seçeceğim. Yok. Gabrini tint çıktı. Elik tintim. <laughs> Çok sık kapatmışım. Evet. Böyle. Çok tatlı. Ama tintlerin kokusu <coughs> iğrenç. Hepsinin kokusu iğrenç. Kesinlikle bende bir tane tint yok. Kesinlikle bende bir tane tint yok. Kesinlikle bende 100 tane tint var ya. Kesinlikle. Tamam, bir tane tint var. <laughs> Tamam, denediklerimi çantamın içine koyuyorum. Gözüm kapalı bir tane daha seçiyorum. Bu çıktı. Bu ise normal parfüm işte. Cemre adlı arkadaşım 8 yaş doğum gününde hediye etti. Aşırı ağır kokuyor. Bir o kadar da güzel kokuyor. Yani özel yerlere giderken sıkabilirim. Sıkabilirim. Tamamdır. Şimdi gözüm kapalı bir tane daha seçiyorum. Hı, bu çıktı. Bu ise mavi bir oje. Evet, yani özelliği yok. Mavi bir oje işte. Tamam. Artık bakarak seçeceğim. 4 tane makyaj süngerim var. Evet, 4 tane makyaj süngerim var. Maviş maviş, çok minnak. Aslında 6 tane vardı. Birisini anneme verdim. Diğerini öldü. Lavaboda. Ama o kadar da kötü bir durumda değil. Sadece
Ne yaptın kız onu? <laughs> Ne yaptın onu?
ya arkadaşlar şöyle bir tane trend var.
Ondan mı?
Böyle beyaz ojeyi sürüyorsun, sonra böyle yapıyorsun. Böyle bir tane çizgi çekiyor. Ben onu mor yapmaya çalıştım. Olmadı. Ondan sonra onu yıkadım. Çıkacağını sandım. Çıkmadı. <laughs> Aa, böyle daha iyi oldu. Evet. Çıkmadı işte. 4 tane.
Ay, evet. Hazır sünger demişken kapatıcı var. Kapatıcıyla sadece BB kremmiş. BB krem var. Buna sadece göz altlarımı kapıyorum yani. Başka bir yerimi kapamıyorum. Üstelik özel günlerde yapıyorum ya. Neyse bir şey olmaz ya. Değil mi? Bir şey olmaz. Oradan da kullanabilirim yani. O içine zaten kapatınca içine diye çekilir zaten. Herhalde. Eğer çekilmişse orada kalmışsa parmağımı oraya götürürüm saçı parmağımı. Sonra da sürerim işte. Buraya sürme işareti yapıyorum. Tövbe estağfurullah. <clears throat> Evet. Burada bir kere kullanmadım. Aslında iki kere kullandım ama orada evde kullanmadım. Pardon, onu dışarıda kullanmadım. Evde test için kullandım. Aşırı iğrenç oldu. Zaten bana kırmızı lip glosslar veya rujlar falan hiç yakışmıyor. Evet, asla yakışmıyor. O yüzden bu ilk ve son alışım oldu. Son alışım olduğundan 100 derece eminim. %100 derece eminim. Çünkü yakışmıyorlar işte bana, kötü oluyorlar. Şimdi aynayla devam edelim. Böyle tatlı bir ayna işte. Yani unicornlu. Buradaki simler bazen hiç çıkabiliyor. Ama bazen yani nadiren. Burada da bütün ojelerimi göstereyim. Mavisini göstermiştim daha önceden. <clears throat> Burada çok minnak bir işte o trendi yapmaya çalıştığım mor oje var. Tamam, başka ojem yok. Burada da böyle pullu veya simli bir tane ojem var. Ama arkadaşlar eğer pullu veya simli bir tane oje sürmeye kalkarsanız bunlar çok zor çıkıyor. Acıtarak çıkıyor mu bilmiyorum ama çıkartma yönteminize bağlı acıyıp acımaması. Ama her türlü zor çıkıyor. Burada da annemin, bekleyin, bir tane etiket var, onu takacağım. Nasıl fark etmedim? Daha güzel oldu. Burada kalsın, çöpe atarım. Burada da arkadaşlar şuna bakın. Tuşunun tüyü. Çok tatlı. Evet. Burada da böyle annemin bir tane ruju var. İğrenç çıkartmışım. Böyle kahverengi bir tane ruju. Ben hiç kahverengi ruj almadım çünkü anneminkileri kullanıyorum. <laughs> Şimdi çıkartmayı deneyeceğim. Evet. Arkadan da anam geçiyor.
Daha güzel olduğuna %100 eminim. Evet.
Ya sen benim ojelerimin nelerini çıkarıyorsun gözlerini?
Ya etiketini çıkartmış işte senin yarım yamalak dediğin. Ben düzelttim. Burada da böyle şey var. Buradaki şey olması çok hoşuma gitti çünkü güzel duruyor. Baksanıza. Tatlı duruyor. Evet, burada böyle bir tane dudak emojisi var. Bu çıkmıyor. Çıkartmaya da çalışmayacağım çünkü güzel duruyor. Ve kırabilirim. Evet. Kaç numaraymış? 4 numara olduğu yazmıyor. Allah Allah. Şurada mı yazıyordu ki? Ama boşver. Burada da çok güzel bir tane lip gloss var. Buna bayılıyorum. Çok da sürüyorum, kullanıyorum ama bunu böyle aşırı az şöyle sürmemiz lazım. Yapmanız lazım. Yoksa çok fazla sürerseniz, yani bu zaten abartılı bir şey. Hatta size içini göstereyim hemen. Çok fazla, yani normal sürerseniz bile abartılı oluyor. Şöyle göstereyim size. Gece olduğu için de çok güzel gözükmüyor. Şöyle yandan gösterirsem daha iyidir. Böyle. İçine kaçtı. <clears throat> Pardon. Burada da BİM'den aldığım bir tane şey var. Parfüm var. Hiç abartılı kokmuyor. Hiç ağır kokmuyor. Kötü kokmuyor. Gayet güzel ve hafif kokuyor. Evet ama iki kere sıktığımızda bu duruma geliyor. Çok minik, çantaya atılmalık. Tatlı da duruyor. Bunu BİM'den aldım. Gayet güzel, kapağı yok demiştim sanırım. Yani öyle işte. Burada da BİM'den aldığım reklam değil. Hiçbir şey reklam değil. Burada da klasik adlı şu gölge oluyor, göremiyorsunuz. Öf, göremiyorsunuz, ne doğru işte. Klasik adlı parlak bir şey var. Lip gloss. Lip gloss demeyi unuttum. Evet, burada da aslında şeffaf görünen ama sürdükçe pembeleşen bir lip gloss var. Buna bayılıyorum. Aşırı güzel. Çok tatlı. Bayılıyorum şuna. Burada da aşırı güzel kokan vanilyalı bir şey var. Nemlendirici var. Ve de okula giderken sürebilirsiniz. Bakın. Asla renk vermiyor. Zaten alırken kapağında renk vermiyor yazıyordu. Tadı da güzel.
Evet. Burada da lip gloss var. Buna çok benzeyen bir tane daha lip gloss var. Aynı marka mı diye bakıyorum. Evet, aynı marka. Burada kuş tüyü. Kuş tüylü bir tane benim yani bir tane böyle kapağı falan olan şeyim vardı. Ojem vardı. Aslında yoktu. Annemin vardı. Ben de zaten bu renk ojeleri sevmediğim için anne tamam dedim, senin olsun dedim. Zaten annemin. <laughs> Evet. Sonra ona kaldım. Burada da Roll-On Lip Gloss var. Roll-On ne dersiniz? Yani koltuk altımıza sürdüğüm basbayağı roll-on işte. Roll-on şeklinde yapmışlar lip gloss'u. Bunu bu arada her yerde bulabilirsiniz. BİM'de var, A101'de var, Şok'ta var. Gratis'te var. Ben burada çilek emojisi oluyor. Çilek emojisini çıkarttım. Çünkü ne gerek var? Şöyle rolonluğunu da göstereyim. Abi bakın, beyaz rolon. Böyle şey yapıyorsunuz. Böyle işte. Aşırı güzel kokuyor ve çilek reçeli gibi kokuyor. Tadı da güzel. Aslında tadı pek yok sayılır. Burada şöyle şuna çok benzeyen ama bunun daha koyu olduğu bir tane şey var. <laughs> Kırıyordum. Ruj var. Bakın. Bu daha koyu, bu daha açık. Gördüğünüz gibi. Benim gördüğüm gibi öyle değil. Ha tamam öyle. Burada çok şey olmuyor. Ha tamam, belli oluyor. Azıcık. Kamerada daha iyi gözüküyor. Tamamdır. Evet. Bu arada şunun numarasını söyleyeyim. 30 numara. Burada da Nivea'nın renk vermeyen nemlendiricisi var. Yani azıcık renk veriyor ve de şekli böyle. O yüzden pek kullanmayı tercih etmiyorum. Ve de sürdüğünde pürüzlü yapıyor ama kokusu harika. Tadı çok güzel değil. Yani, tadı çok çirkinmiş. Burada da eczaneden aldığım böyle çilekli bir tane çok göremiyorsunuz. Ben de aslında çok göremiyorum. Çilekli ve de altında kirazlı olan bir tane şey var. Lip gloss var. Bunu aslında farklı çeşitleri vardı ama ben çilekliyi seçtim. Çünkü ben böyle pembe ve çileğimsi renkleri daha çok severim. Çünkü dudağıma daha iyi olurlar. Burada da nemlendirici var. Neredeyse herkeste vardır bence. Böyle çilekli BB Cream'in. Ve de baya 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 renk veriyor. Örnek.
Siz hiç göremiyorsunuz. Ben hiç göremiyorum. Evet. Tadım güzel. Burada da Plump'ın pembeli lip gloss'u var. Bu böyle dudağı şişiriyor. Ama yine de kullanıyorum ama nadiren. Çünkü o kadar da acıtmıyor ve de nane kokuyor. Uçan lip gloss'lardan sandım ama değil. Son bir tane makyaj malzemesi. Aslında annem de sonra da bana hediye etti. Kesinlikle kendime zorla hediye ettirmedim. Çantasındaki aşırı ince ve aşırı uzun bir lip gloss var. Çok ince. Çantaya atılmadı. Zaten o yüzden de annem çantasında taşıyor. Böyle pembe var. Bu arada bunu böyle ince uzun şeyleri aşırı fazla böyle rujları aşırı fazla açarsanız ve de sürmeye çalışırsanız %1 milyar ihtimal kırılır. O yüzden böyle yapın işte. Hı. Ve de pembe saçı tatlı ve çok tatlı kokuyor. Aa. Hayatımda hiç bunu koklamamıştım. Niye koklamadım? Çünkü daha yeni hediye ettim. Evet. Çantam bu kadardı. Toplam 27 tane eşyam var. Yani makyaj malzemem var. Evet. <clears throat> Yani bu kadardı. Şimdi bunları toplayalım. Video süresi uzun olsun diye uğraşmıyorum kesinlikle. Evet. Yine büzüş büzüş bir şey oldu. Çünkü 27 tane. Evet. 15 olsun. Tamam. O sırada kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı, bildirimler zorunlu değil. Ama like atıp abone olmak zorunlu. Tabii eğer sevdiyseniz yani. Yoksa ve de sevdiyseniz de sevmediyseniz de like, yani like atın diyorum. Yorum yapın çünkü yorum yapmak benim yani kazancım değil, üstelik kötü de yorum yapabilirsiniz yani. Bana laf sokabilirsiniz de. Yeter ki yorum atın. Cringe de diyebilirsiniz. Mal da diyebilirsiniz. İstediğinizi deyin. Yeter ki yorum atın. Bay bay.